Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine hep bir ETS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu sefer ETS'nin mobil versiyonundayız. Videoyu çeken Muhammed kardeşim, ona teşekkürlerimi sunuyorum. Benim telefonumda olmadı arkadaşlar. Şöyle aracı göstereyim, sonra ayrıntılardan bahsedeceğiz. Araç Mercedes Actros arkadaşlar. Görüyorsunuz araç taşıyacağız arkamızda. Böyle güzel bir sefer yapacağım. Böyle değişik bir sefer olacak arkadaşlar bu. Şöyle sağını solunu Muhammed kardeşimiz göstermiş sağ olsun. Ya bildiğimiz hani klasik Mercedes Actros arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz sizler de bitti. Baya değişik, baya, ama bu yükü ben hiç aldığımı hatırlamıyorum. Araç yükünü hiç almadım. Kullanış şekli bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Hani şu yanda iki tane beyaz görüyorsunuz zaten. Şimdi ben de bu ilk başta Muhammed yapmıştı gerçi bu yolu. Hani telefonuna bir uygulama indiriyor. O uygulama üzerinden erişim sağlayabiliyor ve mobil olarak oynuyor. Ben de hani dedim ki bir tane video çekeyim. Ben de indirim bir tane video çekeyim dedim. İşte uğraştık abi. Niyeyse benim telefonda benim uygulamadan bir sorun var galiba. Uygulama böyle o sayfaya atmadı beni. Hani o yüzden oyuna giremedim. Giremedim de o zaman da dedim Muhammed'e işte sen bir tane video çekip bana atsan, hani ben bir kanala atsam olur mu falan gibisinden. Görüyorsunuz bu şekilde de harita boyu var arkadaşlar. Yani bayağı bir değişik geliyor bana tabii. Ama keyifli bayağı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Harita DLC falan aldığınızda kabul ediyor. Fakat mod falan kuramıyorsunuz diye biliyorum arkadaşlar. İşte hani ben de dedim bir tane video çekip bana atar mısın, ben yayınlayayım. Tamam dedi, o da kırmadı beni sağ olsun. Videoyu çeken Muhammed, ben üstüne sesimi ekliyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Keşke benim telefonda olsaydı, ben kendim yapsaydım. Ama maalesef olmadı. Çok ilginç bir olay aslında. Ya bildiğiniz ETS şeyde. Tabi bilgisayardaki gibi bir kere de rahat giremiyorsunuz. Hani sunucuyu beklemeniz falan gerekiyormuş. Muhammed öyle diyordu. Hani işte herkes sırayla giriyor. Bir saat falan uyuyor sanırım. Ama hani değiyor mu? Değiyor. <laughs> Muhammed görüyorsunuz level yapıyor abi adam, hani bilgisayarı yok adamın, level yapıyor artık. Şoförleri falan var.
Steam atölyedeki modları kurabiliyorsunuz diye biliyorum. Yanlışım varsa kusura bakmayın, onu da söyleyeyim. Ben kendim denemediğim için bilmiyorum. Muhammed kurmuştu galiba ya. Evet, Steam atölyeden modu kurabiliyorsunuz. Hani Steam'e girip atölye kısmına girdiğinizde zaten orada gelen moda direkt erişim sağlayabiliyorsunuz telefondan da. Fakat ek olarak bir mod kuramıyorsunuz. Çünkü oyunun dosyası telefonda yok galiba. Ondan dolayı bir mod falan kurulumu olmuyor arkadaşlar. Sadece işte Steam'den indirilmesi gerekiyor modların. Ki Steam'de de bayağı güzel modlar var, onu da söyleyeyim. Bildiğiniz yani ETS oynuyoruz şu an. Mobilden ETS oynanıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip like tuşuna basarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Tabi bu aynı şey gibi, tuş olayı gibi. Hani bunları şu anda şeritte tutmak biraz daha zor. Hani sürekli böyle basmanız gerekiyor. Tuşlar öyle abi. Hani ben klavyeden oynadığım için klavyede de aynı şekilde sürekli böyle şeylere basmanız gerekiyor. Yön tuşlarına basmanız gerekiyor şeritlerde tutmanız için. Tabi direksiyon olsa ne güzel olur. <laughs> O direksiyon projesi de aklımda, onu yapacağım ama şimdi değil. Her şeyin yeri ve zamanı var. Biraz kalite falan da düşük olabilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Hem zaten oyun telefondan oynanıyor hem de WhatsApp'tan falan gönderilme olayları falan olduğu için kalite biraz düşüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İşte kendi telefonumdan çekme isteğimin nedeni buydu arkadaşlar. Direkt hani kendi telefonumdan çektiği zaman kalite falan düşmüyor HD kalitede. Şu anda da kaliteli ama çok düşük değil yani.
Görmüş olduğunuz gibi işte arkadaşlar telefondan oynayışı da bu şekilde. Bence güzel yani, ben onu söyleyeyim. Keşke hani bunu daha önceden bilseydim, böyle telefondan oynandığını, bilgisayar almadan falan önce. Direkt oyunlara da ETS ile falan başlardım arkadaşlar o zaman. Fakat sonradan öğrendim. Zaten bilgisayar elimdeydi. Gerçi ondan önce biliyordum sanırım ama hiç denemediğim için hani bir şeylerin indirilmesi, bir şeylerin bilgisayardan onaylanması gerekiyor falan filan gibisinden bildiğim için işine bilgisayara gidiyor diye düşünüyordum. O yüzden hiç ayrıntılı bir şekilde incelemedim. Ama baktım Muhammed yapmış yani. <laughs> Kral ya. Sağa sola baktığımda da etrafta gördüğünüz gibi çeşitli bitkiler ve ağaçlar var. Şimdi bu ETS'de bunları kendiniz arttırabiliyorsunuz. Fakat şu anda gördüğüm kadarıyla oyunda bayağı yüksek. Muhammed bayağı bir yüksek yapmış ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir kasma problemi ve benzeri şeyler yaşanmıyor arkadaşlar. Çok akışkan bir oyun deneyimi var şu anda. Onu da söyleyeyim. Zaten sizler de görüyorsunuz.
Mesela ben Steam'e giriyorum abi. Oyunu başlatacağım. Arkadaşlarınız gösteriyor ya. Muhammed de ekli bende Steam'de. Abi bir bakıyorum. İşte Muhammed ETS 2 oynuyor. Diyorum adama bak lan, ETS 2'den çıkmıyor. <laughs> Adam ETS 2'ye alıştı, benden çok ETS oynuyor. Videonun da sonlarına doğru geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Muhammed kardeşim sağ olsun güzel bir video çekip bana yollamış. Ben de editliyorum ve sizlere gösteriyoruz arkadaşlar. Bugün Muhammed'le beraber sizlere mobilde ETS 2 nasıl oynanır, işte sağa sola nasıl gidilir, dönülür, ileri geri nasıl gidilir, sinyal nasıl verilir tarzı hani bu olayları göstermek amacıyla güzel bir tane videoda yaptığımızı düşünüyorum. Muhammed kardeşime tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Beni kırmadı. Videoyu hemen attı. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.